IQ puanı ortalamalarıyla politik görüş arasında bir bağlantı olup olmadığını daha önce hiç düşünmüş müydünüz? 2010 yılında Social Psychology Quarterly dergisinde yayınlanan çalışmada IQ puanı ortalamalarıyla siyasi görüş, politik görüş arasındaki ilişkiye bakılmış ve IQ puanı ortalamaları daha yüksek olan kişilerin kendilerini daha fazla liberal olarak tanımladıkları görülmüş. Peki buradaki liberallik neyi anlatıyor bize? Burada liberallik eşitlikçi yaklaşım, homofobi karşıtlığı, LGBTİ+ haklarına karşı daha duyarlı olmak, ırkçı olmamak ve daha önyargılı, daha az önyargılı olmakla ilişkilendirilebilir. 2012 yılında Psychological Science dergisinde yayınlanan başka bir çalışmada da düşük bilişsel kapasite ile otoriter görüşlere yatkınlık ve daha fazla önyargıya sahip olmak arasında bir ilişki olduğu bulunmuş. Bu ilişkiyi şöyle tanımlayabiliriz. Düşük bilişsel kapasiteye sahip olan kişiler daha kurallara uygun hareket etme, daha katı olma, otoriteye daha yatkın olma eğilimindeler. Ayrıca düşük bilişsel kapasiteye sahip olan kişiler homofobi, ırkçılık ve yabancı düşmanlığına da daha fazla yatkınlar. Ayrıca ırkçılık, homofobi ve bilişsel kapasite ile ilgili yapılmış meta analizli çalışmalarında, meta analiz daha önce de bahsetmiştim. Birçok çalışmanın bir araya gelerek aynı sonuçları verdiğini gösteren çalışmalardır. Yani bir tane çalışma yapmakla birçok çalışma yapıp bunları beraber analiz etmek farklıdır. O yüzden meta analiz çalışmaları bizim için sonuçları daha güvenilirdir. Bu çalışmalarda da düşük bilişsel kapasiteyle farklı etnik gruplara karşı önyargılı olmak, yabancı düşmanlığı, komplo teorilerine daha fazla inanma ve homofobik özelliklere sahip olma arasında bir ilişki bulunmuş. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Açıkçası ben bu çalışmalarla ilgili şaşırmadım. Çünkü insanın zekası ne kadar yükselirse o kadar eleştirme ve düşünme eğiliminde oluyor. Fakat düşük zekalı olan kişilerde veya o kadar yüksek zekaya sahip olmayan kişiler diyelim bunlara, kalıp yargılarla ve ön yargılarla düşünmek daha kolay. Çünkü kişi alışılmışın dışında düşünme eğilimine sahip değil. Bu onu çok yoracağı için kişi sahip olduğu, yani şöyle söyleyebilirim, mesela eşcinsellik hastalıktır dendiğinde kişi bunu sorgusuz sualsiz kabul ediyor. Şu kişiler işte kötüdür.
Yani insanlara karşı ırkçı yaklaşımlara sahip olma eğilimlerinin daha fazla olduğunu düşünüyordum. Ama bu şu demek değil. Bütün ırkçı kişiler, bütün homofobik kişilerin zekası düşük diyemeyiz. Bu sadece ortalamalarla yapılmış bir çalışma. Bütün IQ'su yüksek kişilerin de yine açık görüşlü ve özgürlükçü olduğunu söyleyemeyiz. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Siz de daha önceden benim gibi bu araştırmaların böyle çıkacağını düşünmüş müydünüz? Hoşçakalın.